Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Şöhretler Karması'nın AYT matematik denemelerinden güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Şekil 1'deki ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli AB çaplı daire biçimindeki karton BC boyunca katlandığında şekil 2 konumuna gelmektedir. D, AB'nin elemanı AB 16, AD 14 birimdir. Buna göre BC uzunluğu x kaç birimdir diye sorulmuş arkadaşlar. AB'mizin çap olduğu verilmiş 16 birim. Burada da aynı 16 birim olacak. AD'miz 14 ise 16 eksi 14'ten DB'nin kaç geleceğini söyleyebiliriz. 2 geleceğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar çapı gören çevre açının 90 derece olduğunu biliyoruz. Mesela şuradan şöyle birleştirmiş olsak C'den A'ya. O zaman şu BC CA'ya dik gelir. Burası 90 derece olarak gelmiş olacaktır. Aynı 90 dereceyi buraya ben taşımak istiyorum. Şuradan birleştirdim. Burası kaç derece geldi? 90 derece gelmiş oldu. Şimdi bakın burada ben şöyle ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Ben burada AC'ye eşit bir uzunluğu şöyle devam ettirerek yakalamak istiyorum. Yani şurada AC kadar geldiğimi düşünelim. Şu ikisi birbirine eşit olsun. Buraya da ben ne noktası diyeyim mesela? A üssü noktası demiş olayım. Sanki A'nın C'ye göre simetriğini aldım. Şuraya bakarsak B'den buraya dik çizmişiz. Bunlar birbirine eşit iki parça olmuş. Sanki burada bir üçgen oluşturursak ikizkenar üçgen gelecektir. Yani şuradan şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar hem dik hem kenar ortaydan kaynaklı bir ikizkenar üçgen elde etmiş oluruz. BA üssü uzunluğumuz BA üssü uzunluğuna eşit gelir. Burası da kaç birim olmalıdır? 16 birim olmalıdır. Bunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Aynı zamanda şuradaki açılarımız da birbirine eşit gelecektir. Daki deriz ya, dik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Şunlar da birbirine eşit gelmiş olur. Burada iki açının birbirine eşit olması aslında diğer tarafa döndüğümüzde şuraya da noktalı açı koymamızı bize söylemiş olur. Bu noktalı açıyla şurada oluşturduğumuz, şu yayla oluşturduğumuz 2'ye 14'lük dağılım bu tarafta da geçerli olacaktır. Yani ben şuraya o zaman mesela K noktası dersem arkadaşlar, nasıl burada 2'ye 14'lük bir açılım varsa burada da BK'nin 2 geleceğini, devamındaki KA üssünün de o zaman 14 birim geleceğini ne yapabiliriz? Söylemiş oluruz. Çünkü aynı olayı bu tarafa doğru, diğer tarafa doğru açılmış halinde gerçekleştirdiğimiz için. Hatta burası D noktasıydı. Buraya da biz D üssü de diyebilirdik. Sanki simetri alınmış gibi. Bunları elde ettik. Biz şimdi CB uzunluğunu, X uzunluğunu bulmaya çalışıyoruz. Şuraya X yazdık. Peki bunu nereden bulabiliriz? Şimdi ben burada şöyle ilerlemekten yanayım. Burada bir ikizkenar üçgen var. Aslında bu ikizkenar üçgende şu yüksekliği bulmaya çalıştığımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada şuraya tekrar çemberimizi bir çizmek istiyorum. Onun üzerinden yorum yapmaya çalışacağım. Şu bizim çemberimiz olarak buraya gelmiş olsun arkadaşlar. Yine AB çapımızı şöyle birleştirdim. Oradaki ikizkenar üçgenimizi yine oluşturacağım. Şöyle geldiğimizi düşünelim. Buradan da şuraya doğru şöyle inmiş olalım arkadaşlar. Şimdi şurası bizim ne noktamız? K noktamız olarak geldi. Burası B noktası, şu KB arasının 2. Şurası A üssü olarak geldi. Buraya C diyorum. Burada A noktası. Buranın da 14 birim olduğunu biliyorum. Şunlar birbirine ne gelmişti? Eşit olarak gelmişti. Buna Y birim dersem burası da Y birim olarak gelecektir. Bakın burada şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle bir şuradan şöyle birleştirmiş olacağım.
Bir de buradan bu şekilde birleştirmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi bakın şuradaki açıma ben alfa dersem bu alfa şuradaki CK yayını gördüğü için aynı yayı gören şu açıya da ne diyebilirim? Alfa diyebilirim. Şuradaki açıma da beta dediğimi düşünün. Mesela A üssü CB üçgeninde alfa var, beta var. Bir de şuradaki açıya ben ne demek istiyorum arkadaşlar? C açısı. O zaman A üssü AK üçgeninde alfa var, beta var. O zaman şuradaki açının tamamına ben ne diyebilirim? Yine C açısı diyebilirim. O zaman ben alfa, beta, C'ye bakarak benzerlik yapabilirim. Örneğin A üssü CB'ye baktığımda alfanın karşısına gelmiş Y gelmiş. C'nin karşısı 14 artı 2'den 16 birim gelmiş. Bunu buraya yazıyorum. Diğer üçgenim A üssü AK'ye baktığımda alfanın karşısı 14 gelmiş. C'nin karşısı ise Y artı Y'den 2Y olarak gelmiş. O zaman bu ikisinin oranı birbirine ne gelecektir arkadaşlar? Eşit gelecektir. Buradan Y'yi çekebilirim. Şurada 16 ve 2'yi sadeleştirirsem kaç gelmiş olur? 8 gelmiş olur. Bu durumda Y bölü 14 eşittir 8 bölü Y'yi elde etmiş oluruz. Buradan Y'nin karesi 8 kere 14 gelmiş olur. 8 kere 14 de bize neyi verecektir? 112'yi verecektir. Y kare 112, 112 16 çarpı 7 olarak gelir. O zaman Y'miz de buradan 4 kök 7 olarak bulunmuş olacaktır. Y dediğim uzunluk şuradaki CA uzunluğudur. Burası 4 kök 7 gelmiştir. Şuradaki üçgenimde ben Pisagor yaparak artık x'i bulabilirim. Yani şunu yazabilirim. X kare artı 4 kök 7'nin neyi diyebilirim? Karesi eşittir. Hipotenüs 16 olduğu için 16'nın karesi diyebilirim. Oradaki üçgeni şuraya tekrar taşırsam biraz küçülterek taşımış olayım. Burası 90 derece. Burası C, burası A, burası B. 4 kök 7'yi 4'e bölsem kök 7 alsam, 16'yı 4'e bölsem 4 almış olsam Pisagor yaptığımda burası 3 gelir. Hepsini 4'e böldüğüm için bulduğum 3'ü de tekrar 4 ile çarptığımda buradaki x değerim 3 çarpı 4'ten 12 olarak bulunmuş olacaktır. Yani doğru cevabımın B şıkkı 12 gelmesi gerekir arkadaşlar. Güzel bir soru, farklı bir soru, zor bir soru diye düşünüyorum. Aslında önceden çemberde kuvvet vardı. Ondan faydalanıp daha hızlı çıkabilir. Ama burada benzerliği görmek de önemli diye düşünüyorum. Umarım yaptığımız çözüm de burada açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.